Yazıları kendim yazdım. Ben bagajı açtım göstereyim mi?
Yok, teşekkür ederim kendine. Yok. Yok, iki araba geldiler bizimkiler. Belediye bak araba.
Kimse sevmesin seni. Ben severim, kafidir.
Ya ben böyle karşılanacağını beklemiyordum. Ee, biz beş aylık bir evlilik sürecimiz var. Ee, bayağı sıkıntılı bir sü- e, sürecimiz geçmişti. Ee, bir aylığına memlekete gitmesi gerekiyordu. Ee, bu süre içerisinde onu bayağı özlediğimi fark ettim. Geldiği zaman da böyle hem onu mutlu etmek için hem de ona, ona olan sevgimi de böyle belli etmek için böyle bir şey planladım. Ama böyle olacağını tahmin etmiyordum. Bu benim için güzel bir şey. Umarım diğer arkadaşlarımıza güzel bir örnek olur. Fikir bizzat benden çıktı. Kendi fikrim. Kendim tasarladım. Zaten bütün her şey kendi emeğimdi. Süslemem olsun, yazı yazması olsun. Zaten çiçek çiçektim. Kendisi e, o saatte yapamayacağını söyledi. Çünkü biz saat gece birde otogardaydım. Saat beş buçuğa kadar kendisini bekliyordum. E, o şekilde yani her şey kendi emeğim. İnsan suçlu psikolojisine girmiş durumuna geliyor. Ama bende öyle bir e, olay yoktu. Ben bizzat ona olan sevgim, ona olan verdiğim değer, ondan dolayı böyle tasarladım, böyle yaptım. Yani aldatma diye hiçbir şey yok. Hata hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sadece bu ona olan sevgim. İnşallah bir gün hanımcılık kazanır. Ben de kazandığı gibi inşallah onlara da kazanır.
Eşinizin fotoğrafı nerede?
Tabii ki burada hanımcılık her zaman kazanacak. E, kendime özgü e, yazıyla e, seni çok özledim, evine hoş geldin karıcığım diye. Ondan sonra ufak tefek süslemeli aksesuarlarla kendim tasarladım.